Usta geldi işte. Beraber. Beraber. Bakacağız.
Zaten dedi gömüsüz ekildi. Ne olacak? Gömüsüz, gömüsüzden de öyle zaten. Gömüsüz ekilen şey öyle olur. Yanına koy sen de.
Yenge ben o gün de söyledim. Şimdi kullanabildiğimiz zaten ben kalkıp
Tabii meşhur olacağız zaten.
İnşallah.
Dayı, eder eder etmem yardım o.
Herkes görsün duysun.
E, ayağımıza çizme olmasa zaten girilmez bunun içine de. Çizme var bir de.
Dün burada karla çizmeyle mi çalıştı?
Çizmesiz zaten girilmez Emine.
Buradan zaten bir şey Allah buradan zaten bir şey kullanılmaz.
Vallahi.
Buradan.
İşte çekmek istersen.
Bunun için hiç toplamadı bunları.
Toplamadım ki, hiç toplamadım.
Toplamadı hiç, ben bak devamlı oradan gelir geçerim. Hiç toplamadı.
Cumartesi günü sabah bir kara bulut geldi havaalanından kopan şey. İkiye ayrıldı zaten, iki parçaydı. Bir, burada biz de evimizi bu seranın başından uzaktık biraz. Görüyorduk ama uzaktık. Bu arada e, seranın yanından geldi geçti. Komşularla beraber hepimizinkini yıktı, yere vurdu. Seramızdan domatesi bir kere şey topladık. Yeni üründü zaten. Altı dönüm yerde seramızda yetmiş seksen ton domates vardı. Bu zaten tek ekimdi. İlk defa topl ikinci defa topluyorduk. İşte bir tane toplanmaz zaten, girilmez, tolu dövdü zaten. Yapacak bir şey yok zaten. Ardından yağmur yağ üst üste.
Havalandan hortum geldi. Bir ortada komşuların çatı, sere, muşamba. Böyle bir baktık saniyeler içinde evin içine saklandık. Sonra bir baktık saniyeler içinde bu şekilde oldu burası. Hani elli altmış ton domates var şu anda burada yani. Hiç toplanmadı. Bir kere iki kere bir şey topladı komşu.
Mahallemizin şu görünüm alanında elli dönüme yakın seralarımız yıkıldı. Çiftçilerimiz mağdur. İçindeki sebzesi zaten kullanılmaz hale geldi, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu seranın bir dönümünün yaklaşık maliyeti yüz bin lira civarında. Zaten çiftçilerimiz daha yeni, bazıları da ödeyemedi ki ve taksitlerini. Çoğu bitirdi ama şu anda tam e, maddi sıkıntıları çok. Çünkü görüyorsunuz sebzeler zaten sel su içerisinde toplansa ne yapacak? Kullanılmaz hale geldi her yer. Ee, onun için çok üzücü bir durumumuz var. Büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Devletimizden yardım bekliyoruz. Mağduruz. İnşallah bunlardan birileri yardımcı olacak ama çiftçilerimiz kendileri sera ustalarıyla görüşüyor, çağırıyor, fiyat alıyor ama gerçekten her şey pahalı.